Evet arkadaşlar, Taş Adada hayatta kalmanın ikinci bölümündeyiz. Ee, bildiğiniz üzere bu fidanları dikmiştik, böyle bir ev yapmıştık. Yani evde o dahi olmasa dört blokluk bir ev olsa bir ev yani. En azından girebiliyoruz. Bir de eğer bu fidan, bir de şu adaya girebiliriz istersek yani hep orada kalmaya gerek yok ama. Yoksa serinin anlamı kalmaz. Şu an gece olmasını bekliyorum çünkü yapabileceğim bir şey yok. Sadece taş kazabilirim. Onda da bunda kırılabilir. Dur. Hazır taşlarım var. Bunlarla kazma yap yapayım. Keşke şu tahtaları da boş harcamasaydım diyecektim de galiba sabah oluyor. Oğlum bazen de taş değil ha. Bu, bu ne lan? Dur ya, bu bloğun adı ne? Andezit. Bazen andezit, andezit geliyor. Aa demir. Aa vallahi demir var. Tamam. Demir bulduğumuz iyi oldu. Gerçi ben niye olay yapmak için tekne uğraşıyorum ki? Direkt böyle yüzeyim gideyim de gebereyim. Evet, önceki bölümde tekne yapmak için uğraşmıştık. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Aslında o ada da taşmış lan. Evet, burada hayvan var. Çünkü burada çimenler var. Herhalde burası da ada ya. Aynen. Ama çok hayvan yok. Sadece domuz var. Şu koyunu öldürelim. Gel lan. Gerçi koyunun şeyinden ne çık? Lan. Geldim. Dur. Tuzağa yakalandım. En azından böyle kazabilirim. Hayır. Oh. Burayı derhal kapatmam, kapatmam lazım.
Ya burada gerçekten hayvan yok mu ya? Ben de burayı doğal bir yaşam alanı sandım. Her yer orman sandım. Her yer orman sandım. Ama her yer, yani hayvan var ama domuz var. Neyse bari gelmişken ağaç kıralım. İki tane yeter daha, bitince gideriz tekrar. Ya bizim sandık yapmamız lazım abi. İşte adam orada. Ve hala ağaçlarımız büyümemiş. Ah, sonunda bir sandık yapabildik. Her ne kadar küçük de olsa bir sandık yapabildik. Hemen eşyalarımızı sandığa koyalım. İyi oldu. Biraz adada vakit geçirelim. Böyle izleyelim. Ben... Hı. Diğer adaları izleyeyim. İzleyemiyorum. Aa, bir tane ağaç büyümüş. İşte bu. Hemen üstüne çıkalım. Diğer ağaçlar da büyür. Heh. Şöyle fidan çıkarsa fidanla toplayalım. Fidan çık. Heh, bir tane fidan geldi. Bir tane daha geldi. Ha, bir tane daha geldi fidan, çok iyi, çok iyi.
Bir tane daha geldi şu an. En çok topladığım fidan sayısı bu. Çünkü önceki bölümde üç tane fidan yapmıştık. Bulmuştuk daha doğrusu. Bir tanesi şurada olsun. Bir tanesi burada olsun. Diğerini ne yapsam? Bir tane de şurada olsun. Hı. Aa, buradaki bir tane daha büyüdü. Şimdi bunu, bunu kıralım. Bundan odun fazla gelir. Çok iyi ilerliyoruz. İlk bölümde öyle hemen olmazlardı. Olmuyorlardı daha doğrusu. Heh. Bir tane daha fidan buldum. Şundan çıkan fidanları da toplayalım. Bu arada barıştırma modu olduğum için acıkmayacağım. Zombiler falan gelmeyecek. Zaten kapı da yok. Bundan da fidanlar çıkıyor. Bu arada ileride burayı, burayı bir krallık yapacağım. Yani krallık derken buradaki tek kişi benim. Dur. Tahta yapacağım kırk tane. Hı. Bir tane kapı koyalım. Artık kapımız da var. İyi, iyi, iyi. Bir tane daha fidan var. Şuraya da ekelim. Dur la, bu büyümez. Yanlışlıkla koydum zaten. Bu da burada olsun. Bu da burada olsun. Bu ikisi de bana kaldı. Ya giremiyorum. Biraz şunlardan çubuk yapalım.
Taş. Hı. Şimdi bunu da balta yapıyorum. Kazma da yapmam lazım. Tamam. Burada birazcık maden yapalım. Bakırları alalım. Şimdi adaya gidip diğer adaya gidip oradan şey yap. Al odun kıracağım. O buraya şeyler falan gelmiş. Onları ineklere gelmiş, spawnlanmışlar. Gelin buraya inekler. Aa, tohum. Başka hayvan yok mu inekten dışında diyecektim. He, ben kırdım doğru. Bu ada da artık benim hakimiyetimde. Bu iki, o iki, aha tavuk. Bu iki ada da bu iki ada artık benim hakimiyetime ait. Yani artık bu adanın iki adanın bu iki adanın kralı da benim. Hayır. Evet. Baltayla toprak kıran benim Max Sekka. Bu arada birazcık inceleyeceğim ne var ne yok. Bu adanın hiç bu taşlı yerlerine bakmadık. Oo. Aslında olta yapıp şey yapabiliriz. Balık tutabiliriz de ip yok. İp değil. Neyse diğer adaya gidelim. Bunlar arasında bayağı bir hakimiyet var. Diyecektim de gece oluyor. Ve bize koyun lazım gece yatak yapmamız için.
Şimdi ne yapsak? Şu an kafamda kafamı dağıtmak için bir şeyler arıyorum. Evde demir yok muydu ya? Ha, demir sandıktaydı. Her şeyi sandığa koyalım. Evet. Evet. Oğlum bizim zaten taş şeyimiz varmış ya, biz neden tekrar yaptık? İki tane demirle bir şey yapamaz mıyız? Neyse, sonraki bölümde görüş- görüşürüz.